E-Ticaret sohbetlerinde Gaziantep'teyiz. Aylardan Nisan ve yanımızda Defterdar'dan sevgili Doğukan Coşkun var. Doğukan hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Bu etkinlikler iyi oldu. Bu vesileyle her ay görüşürüz. Değil mi?
Tabii, hem de şehir şehir geziyoruz böyle.
Aynen öyle. Nasıl?
Bizim için de çok iyi.
Sizin burada, e, şimdi Defterdar'a geleceğim ama eofis olarak da burada bir ofisiniz var.
Var. Koluman Towers'ta burada.
Her yerde varsınız ya.
Şu anda on üç ildeyiz, altmış lokasyondayız.
Maşallah.
Yani ticaretin olduğu her yerde olmaya çalışıyoruz.
Buradaki ofis, paylaşımlı ofis de var.
Pa- hepsi var.
Hepsi var.
Paylaşımlı ofis, hazır ofis, toplantı odası, bütün ihtiyaçlara burada karşılık verebiliyoruz.
Şimdi İstanbul'da, Ankara'da falan, İzmir'de iyi kötü bu konsept anlaşıldı ama Anadolu'da mesela Antep'te, Adana'da bir sürü yerde varsınız. İnsanlar anladılar mı bu paylaşım ofisi? Yani bu işe, yani siz kurduğunuza göre herhalde anladılar mı?
Hı hı.
Nedir oradaki gidişat?
Ee, biz aslında bazı yerlerde hiç örneği olmadan, e, başlıyoruz.
Hmm.
Antep'te aslında bunlardan bir tanesi.
Kimse yokken. Ha.
Ee, burada birazcık da ilk önce sektörü anlatmaya çalışıyoruz. Paylaşım ofisi nedir, paylaşım ekonomisi nedir? Biraz oradan başlıyoruz.
Çok doğru.
Ama ondan sonra daha keyifli oluyor. Gerçekten birlikte anlattığımız ve, e, bize inanan bir, e, toplulukla beraber devam ediyoruz. Bu da bizim için çok ayrı bir deneyim, ayrı bir keyif oluyor.
E tabii güzel bir sohbet oluyordur, arkadaşlık ortamı oluyordur. İnsanların bir araya gelmesi harika.
Kesinlikle.
O anlamda eofis de burada güzel bir hem ofis ortamı sunuyor hem de güzel bir e, girişimcilere bir işte beraber belki iş yapma imkanı sunuyor.
Evet.
Şimdi Defterdar, e, inanılmaz güzel bir iş yapıyorsunuz orada. E, ama bana çok soruyorlar.
Teşekkür ederiz.
Dedim ki Doğukan dedim gelecek hafta Antep'teyiz. Gaziantep'te röportaj yapacağız. Defterdar tam olarak girişimcinin hangi sorununu çözüyor?
Girişimcinin iş fikrinden en son fatura kestiği aşamaya kadarki tüm, e, süreçlerini Defterdar yönetebiliyor. Yani Defterdar şirket kuruluşuyla başlıyor. Yasal adres konusunu çözüyor. Eğer evinde göstermek istemiyorlarsa ön muhasebe programı, e-imza, KOSGEB destekleri, marka tescil gibi aslında girişimcinin ihtiyacı olan her şey, e, Defterdar'da aynı platformda, e, satın alınabiliyor.
Süper.
E, bu hizmetleri tek elden alıyor olmak girişimci için çok değerli. Bizim en büyük katma değerimiz aslında doğru partnerlerle, e, minimum sürede ve, e, çok, e, cüzi maliyetlerle, e, buluşturuyoruz biz girişimciyi.
Ne kadar güzel.
E, biz girişimcinin üzerinden finansal bütün operasyonunu almayı hedefliyoruz orada.
Yani zamanını sen kullan, arka taraftaki operasyonu biz yapalım diyorsunuz.
Evet. Evet.
Harika. Var mı eklemek istediğim bir şey? Gaziantep özel var mı bir paketiniz, bir şeyiniz?
Var. E, bu sefer hazırlıklı geldik. Önceki hmm. etkinliklerde böyle çok spontan gelişiyordu.
Doğru.
E, bu sefer bir yüzde yirmilik bir indirimimiz var Gaziantep etkinliğine özel.
Oo, süper.
Ay sonuna kadar devam ediyor.
Kod mu vereceksiniz?
E, evet, Antep yirmi dört koduyla internet sitesine girip, e, satın alım yapabilir herkes.
Antep yirmi dört. Harika. Vallahi Gaziantep'liler yaşadı. <laughs> Yine Defterdar inanılmaz güzel bir indirim koduyla karşınızda. Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Sağ olasın.